Merhaba arkadaşlar, Unity ile Hill Climb Racing oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün AirTime yapacağız. Yani havada kaldıkça puan verecek bize. Evet, bu işlemi yapacağız bugün. Nasıl yapacağız? İlk öncelikle nasıl yapacağımızı görelim. Bu arabamız şu şekilde yere temas ettiği zaman bir de diyecek ki araba yerde diyecek. Eğer zaten bu temas gerçekleşmiyorsa o zaman da diyecek ki bize zaten araba havada diyecek. Biz de buna göre bir sayaç belirleyeceğiz. Yani belli kaldığı süre boyunca buna, yani arabaya puan vereceğiz. 50, 100, 150, 200. Yani bu tarz bir puanlama yapacağız. O yüzden ilk baş buraya normal haritamıza, yani bu yolumuza bir tane script oluşturacağız. Diyorum ki air time created at dedik. Air time'ımızı açalım. Evet, bekleyelim. Yani bugün de bunu hallederiz. İlk öncelikle bir tane sayaç belirleyeceğiz. Yani bu sayaç mesela ya 3 saniyede bir puan verecek. 3 saniyede bir puan verecek kaldığı sürece. Bir de kombosu olacak. Mesela yani bir kere 5 3 saniye biraz havada kaldı, 6 saniye kaldı. O zaman combo yani olarak artacak. Daha fazla puan vermiş olacak. Evet, şimdi diyorum ki ilk baş update'e geliyorum. Eğer diyorum bir tane sayaç belirleyelim. İlk önce sayaç belirlemiştik. İlk önce bir kısımları yazalım. Sayaç birden büyükse combo olsun. Yani combo artsın. Yani bunu diyoruz. Ve sonra da sayacı tekrar başlatsın. 0 desin. Ve bize de desin ki şu anlık bir debug olarak yazsın bunu. Debug.log havada artı combo miktarı olarak yazsın bize bunu. Evet. Tabii bunun içine girip girmediğini, bu durumları nasıl algılayacağız? Onu collision dediğimiz, collider dediğimiz kodların enter, stay, leave gibi komutları var diye onlardan algılayacağız. Ve diyorum ki şimdi ben void diyorum on collision enter 2D. İki boyutlu oyunumuz olduğu için. Daha sonra da buraya geliyorum. Collision 2D col diyorum. Sonra da diyorum ki if diyorum col nokta gameObject nokta tag. Yani kimin girdiğini anlamamız lazım. Bunu da tag yardımıyla algılayacağız. O yüzden de arabamıza geliyorum.
Arabamıza bir tag belirliyoruz. Yani arabaya ne diyelim? Player tagını verelim. Ön ve arka tekeri de verelim çünkü onlar da yerle temas eden bir şey. Ve oraya da geliyorum, add tag diyorum. Buradan tag ekliyorum. Teker diyorum. Sonra da ön arka tekeri buradan teker olarak seçelim. Ve tag eşittir eğer player veya nokta tag eşitse neye? Tekere. Yani herhangi bir ikisi bu yolda temas etmişse, ya araba ya da teker, o zaman diyecek ki bize komboyu bir sıfırla diyecek. Ve daha sonra da diyecek ki bize şurada float air, yani havada mı? On air eşittir false yapalım başlangıçta. On air eşittir false olsun. Şurada da ne yapacağız? On air'ı true yapacağız. Hatta float demişiz, pardon, bool diyeceğiz. Float'a alışmışız. Hatta bunu şu şekilde yapalım. Oradan inceleyelim. Public yapalım. Kodun o kısmından oyundan inceleriz. Havada mı değil mi? Oradan da rahat bir şekilde bu işlemi görürüz. Sonra tabii ki sayacımızı sıfırlayacağız. Sayaç eşittir 0 diyeceğiz. Ve sonra bir tane de void on collision stay. Bunu kullanacağız. Yani o araba, teker orada kaldığı sürece. Yani o süre boyunca da herhangi bir şey yapamayacağız. Yani durmadan sayacı sıfırlayacağız. Aynı şekilde yazıyorum. Şunu alıyorum ve kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bu da sıfırlayacak. Ve en son yaptığımız, yani biz sayacı arttırmadık. Yani sayaç 1F'i geçtiği sürece dedik. Sayacı arttırmadık. Onu da arttırmamız lazım. Nasıl arttıralım? Sayaç diyelim. Artı eşittir time nokta delta time. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet, başlatalım. Geri kapattık. Konsolu açtık şimdi. Şimdi buraya geldik zemine. On air kapalı duruyor. False duruyor. Şimdi ben geri geri gidiyorum. On air true oldu. Görüldüğü gibi havada bakın 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Görüldüğü gibi 9, 10.
Mesela şimdilik şu şekilde bir şey yapalım. Arabamızı biraz yüksekten bırakalım şöyle ya da şuradan bir tane zeminde arabanın bir tane çarpınca yere zıplaması vardı hatırlıyorsanız. Biz 0 vermiştik buna ama biz bunu şöyle bir 2 yapalım. İkisini de. Bakalım, inceleyelim. Araba şu an, dur tekrar başlatalım. Bu da bayağı bir zıplatıyormuş. True, false, true, false, true. İlk başta false olması nedeni şurada false verdik. Biz o yüzden yani bunu true yaparsak daha düzgün çalışacak. Evet, başlangıçta olacak false, false, yani görüldüğü gibi çalışıyor. Evet, şimdi project'ten şu ayarımızı düzeltelim. Araba zemine tekrardan sıfırlayalım. Evet, tekrardan sıfırladık bu değerlere. Ve şimdi bir tane daha şu şekilde oyunumuzu bir oynayalım. Takla atmaya çalıştık ama olmadı. Yani biraz takla atılması zor gibi duruyor. Hafiften şey verebiliriz ama atılır bence gene de. Evet, görüldüğü gibi bir tane takla attık, gene de atılıyor, tamam. Takla olduğunu da kavruyor. Evet, bir sıkıntı yok yani ters bir takla algılamak gibi bir durum da yok. Sanırsam olursa söyleyin. Havada olduğunu da görüldüğü gibi bir yaptı. Yani bu havada kalma süresini mesela daha kısa bir sürede havada olduğunu olmasını istiyorsanız bunu mesela 0.5 yaparsanız daha düşük bir değer yaparsınız. Ya da daha uzun sürede yani 2 saniye mesela kalsın gibi bir şey düşünüyorsanız daha fazla. Yani o zaman da bakın gördünüz mü, bu sefer havada 2 oldu yani. Bir de takla attık. Ama ben bunu mesela 3F desem ilk başta mesela havadayken ben havada 1 diye geldi. Bakın bu sefer gelmedi.
Daha uzun süre bekleyecek. Mesela eğer 0.5 F'de bıraksaydım şimdiye 1-2 havada olmuştu. Evet. Yani 0.2 F diyelim. Bir tane de bu şey kombomuzu bir tane daha kontrol edelim. Havada 1-2 bakın. 3, 1-2 tekrardan baştan başlıyor. Yani combo sistemimiz de düzgün çalışıyor. Evet. Buradaki miktarı istediğinize göre belirlerseniz. Airtime'ı da bugün yaptık havada. Buna göre isterseniz yani komboya göre puan artışı yapabilirsiniz. Yani katsayı olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir şekilde verebilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Puan aşamasında olmadı bunu yaparız. Bugünlük dersim bu kadar. Ben teşekkür ederim. Yorum atıp beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup da diğer derslerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İyi günler.